Afganistan'ın büyük kısmında kontrolü ele geçiren Taliban, genel af ilan edildiğini belirterek tüm devlet memurlarından ve özel şirket çalışanlarından işlerine dönmelerini istedi. Örgütten yapılan açıklamada, "Herkes için genel af ilan edilmiştir. Bu nedenle tam bir güvenle normal rutin işlerinize geri dönmelisiniz." denildi. Ayrıca açıklamada kadınlara da işlerine dönmeleri çağrısında bulunuldu. Taliban 1996-2001 yılları arasında kadınların çalışmasına izin vermemişti. İslam Emirliği kadınların kurban olmasını istemiyor diyen örgütün kültürel işlerden sorumlu ismi İnamullah Samangani, kadınlar şeriat hukukuna göre hükümet yapısında olmalılar diye konuştu. Ayrıca Samangani, hükümetin yapısı tam olarak net değil, ancak deneyime dayalı olarak tamamen İslami bir liderlik olmalı ve tüm taraflar devlet işlerine katılmalı ifadesini kullandı. Ancak örgütün başkenti ele geçirmesinin ardından bankalar, devlet daireleri ve özel sektör çalışanları işlerine dönmüş değil. Birçok kişi intikam saldırıları ve infazlar yaşanabileceği gerekçesiyle gizlenmeye devam ediyor. Bazı şehirlerde ise Taliban militanlarının ev ev dolaşıp eski hükümet çalışanı kişileri aradıkları ifade ediliyor.